Kalbin Zümrüt Tepeleri üzerinden e, anlatmaya çalışacağım. E, Hoca Efendi İsar'ı insanın başkalarını kendisine tercih etmesi manasında, e, manasına geldiğini söylüyor. Ahlakçılara göre toplumun menfaat ve çıkarlarını şahsi çıkarlarından önce düşünmek. Tasavvuf erbabınca ise en halisane bir tefani düşüncesiyle topyekün şahsiliklere karşı bütün bütün kapanıp yaşama zevkleri yerine yaşatma hazlarıyla var olmanın ünvanı kabul edile gelmiştir şeklinde tanımlıyor. Burada tabii başkalarını kendine tercih etmesi İsar'ın en önemli anlamı. Bunun tam karşıtı şuhtan doğan cimrilik ve şahsi çıkar duygusu diyor. Ee, ki bu haktan, halktan ve cennetten uzak kalmanın amili, sebebi sayılmıştır. Evet, İsar'ın karşıtı buhul diyeceğimiz cimrilik. İsar, İsar'ın karşıtı olarak buhul doğduğu gibi İsar ruhundan da cud, seha ve ihsan sözcükleriyle ifade edeceğimiz cömertlik, semahat ve cevanmertlik doğmuştur. E, dikkatimi çeken bir şey, İsar ruhundan çıkan kavramlar cud, seha, ihsan e, çok dolu dolu, Allah'ın lütfunu, ikramını çok dolu dolu hissettiren kavramlar. E, evet. Cudu Hoca Efendi, ferdi müminin gönlünde herhangi bir rahatsızlık duymadan sahip olduğu şeylerin hiç olmazsa bir kısmını infak etmesinin ve başkaları için o kadar var olabilmesinin adıdır diye tarif ediyor. E, seha ve infakı da müminin infakı ve başkalarını düşünmeyi önde götürmesi ve kendi mutluluğu içinde, hatta onun da önünde onların mutluluğunu düşünebilmesi. İhsan ise onun ihtiyacı olduğu halde başkalarını kendine tercih edebilmesidir. Yani İsar ruhunu aslında ihsan ruhuyla birlikte değerlendiriyor. Bu İsar ayeti hepimiz hatırlarız bunu. Kendileri ihtiyaç içinde olsalar bile onları kendilerine tercih ederler ayeti. Bu e, Medine'ye, daha önceden Medine'ye yerleşmiş olan e, ların yani e, muhacirin, muhacirin karşısında ensar olarak e, gösterdikleri tutumla ilgili. Bu ayetin Haşir suresi dokuzuncu ayetin sebebi nüzulünü Ebu Hureyre'den rivayet olunduğuna göre bir e, sahabeden birisi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a geliyor. Ben açım bittim diyor.
O da e, hanımlarından birine haber salarak yiyecek bir şey göndermesini istiyor. Onlar da evde sudan başka bir şey yok diyor. Başka bir hanımına gönderiyor. Tekrar aynı cevabı alıyor. Sonra Ensardan birisi ben misafir ederim ya Resulallah diyor. O yoksulu alıp evine götürüyor. Eve varınca da Resulullah'ın misafirini ağırla diyor eşine. Bir başka rivayete göre karısı da evde yiyecek bir şey var mı diye soruyor. Hanımı da hayır, sadece çocuklarımın yiyeceği kadar bir şey var diyor. Sahabi o zaman öyleyse onları, çocukları oyala, sofraya gelmek isterlerse onları uyut. Misafirimiz içeri girince de lambayı söndür, sofrada biz de yiyor, yiyormuş gibi yapalım diyor. Bu e, hadise üzerine e, elli dokuzuncu surenin dokuzuncu ayeti olan İsar ayeti nazil oluyor. E, Hoca Efendi Kalbin Zümrüt Tepelerinde vücut ve sehanın derecelerini altı derece olarak anlatıyor. Bunların en önemlisi birincisi hak yolunda ve ondan ötürü iman ve iman ehli uğrunda candan geçilmesidir ki civan mertliğin zirvesi sayılır diyor. İkincisi riyaset ve makam mevzuunda her türlü fedakarlıkta bulunma. Yani bu bir insanın vazifesinden, bulunduğu e, konumdan dolayı fedakarlıkta bulunması. Bu birincisine nispeten bir adım daha geridedir diyor. Üçüncüsü maddi refah ve mutlulukta başkalarını düşünme ki öncekilere göre oldukça ucuz bir kahramanlıktır diyor. Aslında bugünün insanını düşündüğümüzde e, aslında o kadar da ucuz olmayabilir, yani kolay olmayabilir. E, dördüncü olarak bedel ve karşılık beklentisine girmeden ilim ve fikir bezlinde, yani onu e, cömertçe vermekte e, cömertlik göstermek, yani onu vermek, cud ve sehayı orada ilimde göstermek. Bu da diğerleri kadar ağır olmasa gerek diyor. Beşincisi sayin semeresini infak, yani çalışmanın ürünü olan neticeyi infak etmek, zekat ve sadaka gibi. Altıncı olarak da güler yüz, tatlı dil ve değişik hayırlara vesile olma anlamındaki e, verme, seha. Bu da herkesin e, muvaffak olabileceği bir hayır türüdür diyor. İnsanların temsil durumları itibariyle İsar'ın da kendi içinde dereceleri olduğunu anlatıyor. Burada da üç derece sayıyor. Birincisi başkalarını yedirip içirip kendisinin aç, aç ve susuz durması. Yani ya da başkalarını görüp gözettiği halde kendisini yer yer ihmal etmesidir ki herhangi bir kul hakkını çiğnememe kaydıyla ebrar ahlakındandır. Ve insanı evci kemalat-ı insaniyeye çıkarır diyor. Yani kendisinin aç kalması ki biz bunu o rivayette görmüştük. Yani en üst dereceyi gösteriyordu.
Ebrar'ın ahlakından olduğunu söylüyor. Başkalarını yedirip içirip kendisinin aç ve susuz kalması. İkinci olarak herkese ve her şeye rağmen Allah'ın ona olan bütün ihsanlarını sadece ve sadece onun rızasını düşünerek bezletmek, yani çokça ikram etmek. Bezlettikten sonra da bunu düşünmemektir ki bu da mukarrebinin tavrıdır. Yani ebrar birinciydi, bu mukarrebin tavrıdır diyor. Bu tavrın temsilcilerinde verme hazzı birkaç kadem daha alma sevincinin önündedir diyor. Yani vermekten daha büyük bir haz aldıklarını söylüyor mukarrebinin. Ee, üçüncüsü de İsaru İsarillah, yani e, apaçık hususi mazhariyetlere bile birer mahmil bularak ücret ve hazlar vaktinde, lezzetler, ücret alma vaktinde bütün mevhibeleri, bütün kendisine verilecek hediyeleri, lütufları unutma e, ikliminde gömüp sadece ve sadece onu duyup onun varlığının ziyasının gölgesi olduğunu hissetmektir ki akrabül mukarrabinin yoludur. Yani burada tamamen sadece ve sadece Allah için vermenin, İsarillah, Allah için isarda bulunmanın adı. Bu da akrabül mukarrabinin yoludur diyor. Bu manada Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı şerefi nev'i insan ve feridi kevni zaman bir isar kahramanıdır diyor. Evet, bununla tamamlamış oluyorum.